Kibritle dahi girmek yasak ormanın içine. Karşı taraf daha bol, karşı tarafta. Bu ehramın özelliği köyümüzde ta eskiden oluş e, şeklini şöyle anlatırlar eski ihtiyarlarımız. Aşağı derede aşağı var dediğimiz yerde bir e, tekke vardır. Orada şehit olmuş. Orada can verirken böyle avucuna toprak işitmiş herhalde. O toprağın içinde de böyle bir çam türediğini söylerler. Eski ihtiyarlardan duyduğumuz böyle bir şeysi vardır, hikayesi vardır. Ee, bunun burada yani çok bol oksijen. Yani buraya gelen e, arkadaşlar veya bir anımız da var mesela bizim biraderin. Böyle Boğazkale'den Bursa'ya gitmiş. Bursa'da ameliyat demişler. Buraya geldi. Üç ay durdu burada.
Bir de şey, doktorlar gelir buraya dış ülkelerden. Doktora demiş ki ne, böyle böyle demiş, anlatmış. Ben demiş buranın havasını, bu çamların havasını onunla doktora değişmem demiş. Yani böyle bir özellikle temiz hava süzü, yani çay süze gibi havayı süzüyor. Bir de olmadı bu çamın e, havasından mıdır, nedendir? Yani burada bize hiçbir zararını görmüyoruz yani.
Özelliği ne? Yukarı doğru böyle.
Bunun özelliği aynı bizim e, sevli gava dediğimiz, dallar yukarı gibi olduğumuz bizim eskiden buna sevli kavak diyoruz. Ta ormanın şeysinde Ehram-ı Karaçam diye nitelendirmişler. Orada da yukarıda levhada da gördüğümüz gibi. Bunun özelliği işte e, böyle en şeysi temiz havayı süzüyor yani. Mikrop havayı şey diyor. Ha, ha, koruma altında, ha, milli parklar orman şeysinin altında, milli parklar şeysinde koruma altında bu bu kesin şey kesimi bunun kesinlikle yasaktır.
Koruma altında galiba, değil mi?
Yani ormanda çürür, yıkılır, kalır. Bunu hiç değiştirmezler. Orman hiç kesimi yasaktır bunun. Onun için burada bir bir namı nimet yani bu çam bizim köy için. Yani çevre köylerde dahi yok bunun şeysi. Sadece bizim köyün hüdüğünde olan bir şey. Yani bunun özelliği bizim köy için çok bir nami nimet yani.
Sadece dünyada eşi benzeri olmayan bir çam bizim köyümüzde var, bayağı gözüküyor. E, biz bu çamda gurur duyuyoruz.
Bu çam ağacı Kütahya'nın Tavşanlı ilçesi Fof köyünde bulunmaktadır. Dünyada tektir. Başka yerde bu çam ağacından yoktur.